Herkese merhaba. 20 Kasım 2020 tarihinde tarlamızda önce su arama çalışmalarına başladık. Evet, bugün 22 Kasım Pazar, saat 11.30. Bugün itibariyle bahçede ilk çalışmalarımıza başladık. Sondaj makinesi için kepçe şu anda yol açıyor. Yol açtıktan sonra sondaj makinesine devir daim suyu için kuyu açacak. Bugün yol açma ve kuyu çalışmasıyla başladık Allah'ın izniyle. Allah utandırmasın inşallah. Son halini ve suyun çıkmış halinde. Sonrasında da bahçenin bitmiş halini inşallah bu videoların devamıyla göreceğiz.